Şimdi gelelim benim üçüncü çekmeceye ve asıl tartışılması gereken e, bugünün meselesine. E, ins, inseller denen bir grup çıktı. Türkiye bununla ilk defa karşılaştı. Ben de kendi payıma bilmiyordum böyle bir şeyin. E, çok karanlık, e, dünyada e, çeşitli kaynaklarda aşırı sağın içerisinde yeni sağcılık denen, yani bir merkezden değil dağınık olarak e, örgütlenen, sanal ortamda örgütlenip e, kendilerine bir dil geliştiren e, ve bunun üzerinden, yani kimilerinin Nazi e, bayraklarından tutun, e, işte sapkın bir takım e, işaretler vesaireyle anlaştıkları, genelde tuhaf, e, asosyal gibi görünen bir takım isimler var. E, ve bunlar baskın e, uğradılar. Yani baskın yapıldı. Kimileri gözaltına alındı. Ben şöyle bir şey de görüyorum sosyal medyada. Bunları tespit edip e, bulundukları yerlerde dövmeye, e, onları işte öldürmeye giden isimler belirdi ve bunlar da videolar üzerinden gidiyor.
Evet.
Size soracağım şey şu. Bence işin kritik tarafı tehdit altında olan kadınlar, kızlar.
Hı hı.
E, bu sistem öyle işliyor. E, bu, bu, bu nasıl değerlendirilmeli? Hukuk bunun neresinde?
Yani şimdi burada bu incel olayında en büyük sorun bu, ııı, insellik, eee, kavramının tamamen kadın düşmanlığı üzerine kurulmuş olması. Yani çünkü, eee, benim de sosyal medyadan işte takip ettiğim kadarıyla, eee, bir kadına karşı kendini yetersiz hissetme, eksik hissetme durumunda olan erkeklerin oluşturmuş olduğu bir, eee, topluluk, bir grup, kendilerine bir a eee, taktıkları bir isim. Bu anlamda tamamen, eee, ana motivasyonları kadın, yani kadın düşmanlığı. Yani kadınlar bizi beğenmiyorlar, biz de onlara düşmanız, eee, üzerinden gidiyorlar. O anlamda çok büyük es-, asıl sorunun bu olduğunu düşünüyorum. Eee, dediğiniz husus beni çok endişelendiriyor açıkçası. Eee, bu işte ülkede yargının etkisizliğini bir kez daha karşımıza çıkıyor. Yani insanlar artık, eee, kendi adaletlerini kendileri sağlamaya çalışmaya başladılar. Yani bu çok büyük ama sorunlara yol açar. açar. Yani şimdi sanki böyle işte, e, kadına karşı, çocuğa karşı, e, eylemde bulunanları cezalandırıyoruz gibi başlar. Daha sonra halkın kendi adaletini kendi sağlamaya yönelik her alanda bu karşımıza çıkar. O yüzden bunu çok büyük bir tehlike olarak görüyorum. E, yani burada ne yapılacak? Tamam, evet, bu kişiler tespit edilsin, edilsin ama, e, gerekli makamlara bildirilsin. Yani makam.
Gökçe, sevgili sevgili Gökçe, şöyle bir akıl yürütme yapalım. Sizin bıraktığınız yerden o tartışmaya bence bir katkı olur. Bu e, katil, e, yani e, genç kadının kafasını kesip atan katil eğer hayatta olsaydı, ve eğer birisi onu bulsaydı ve aynı şekilde kafasını kesip surdan aşağı atsaydı toplum buna o oldu diyecekti.
Kah-, kahraman diyecek.
Şimdi evet, kahraman diyecekti.
Kahraman yapacak.
Oysa ki burada birisi birinin kafasını kesecek kadar e, yoldan çıkmış ve, ve adaleti böyle.
Evet.
Şimdi buradan da düşünmek e, gerekiyor. Ama ben e, bir başka boyutundan söz etmek istiyorum. Bu konuda e, pedagojik ve hukuki açıdan şöyle bir açmaz var. O nasıl çözülebilir? Mesela sizin derneğiniz bu konuda işe yarayabilir diye düşünüyorum. Böyle bir tehdit altında olan ve ailesinden korkan, yardım alma ihtiyacında olan bir genç kadın, bir genç kız mesela size başvursa siz bu sorunda yanında durursunuz diye düşünüyorum. E, çünkü en büyük korku bunun devam etmesi, uyuşturucuya falan da dönüşmesi nedeni aileye anlatamamış olmak.
Tabii ki.
Bu tür vakalar gördünüz mü? Nedir bu meseleler?
Yani şimdi, e, tabii bizim dernek olarak şu an takip ettiğimiz bir, e, durum yok. Çok da yeni yeni çıkıyor ki ilerleyen süreçte tahminimce daha da çok çıkacak. Şimdi yeni bir kavram var İngilizce unknowing victim crime diye. E, crime victim diye pardon, unknowing crime victim. E, yeni yeni ortaya çıkıyor. Bu dijital şiddetin ortaya çıkmasıyla birlikte, e, karşılaşılan bir, e, kavram. E, o, o anlam, o anda kurban olduğunuzu bilmiyorsunuz ancak daha sonra ortaya çıkıyor. E, çok fazla, e, artık bu tarz şeylerin olduğunu ve ortaya çıkacağını cesaretle, e, birlikte, e, daha çok dile getireceklerini düşünüyorum, e, bu şiddete uğrayanları. Çünkü gerçekten dijital şiddet şu anda çok büyük boyutta. Ama, e, yansımıyor. Yani topluma, kamuoyuna yansımıyor. Neden? Çünkü söylediğiniz sebeplerde. İşte ailem duyarsa bana tepki verir. E, işte onların, e, tepkisiyle karşılaşırım ya da korunamam, herhangi bir ceza almaz diye. E, ama, e, bunun da üzerine düşülmesi gerekiyor. Bu konuda da, e, çalışılması gerekiyor. E, daha çok çıkacağını düşünüyorum. Biz dernek olarak tabii ki her zaman kadınların yanındayız. Bu da bir şiddet türü olduğu için, e, burada da, e, yanlarında olmaya devam edeceğiz.
Ben şu an şu anlamda söylüyorum.
Buyurun.
Birisi telefon açsa, mesela buradan söylüyor. Ya Gökçe abla, benim çıplak fotoğraflarım şunların elinde ve ben anneme babama söyleyemiyorum. Belki söylediğimde benim de canıma ailem de kıyacak. Belki pek çok şey olabilir. E, çünkü çocuk nereye gidecek? Yani birisine e, şey yapacak. Orada ilk adım olarak e, bir hukukçuya başvurmak bence fena değil. Yani ya bir pedagoga gitmek lazım ya da bir hukukçuya gitmek lazım.
Evet. Hatta ikisine aynı anda gitmek lazım.
Ama işte çocuk birine ulaşsın e, diye mi?
Yani tabii, yani bu mesela dernek olarak ulaştığı zaman biz sadece hukuki destek vermiyoruz, psikolojik destek de veriyoruz, e, bize başvuranlara. E, psikolog arkadaşlarımız da var dernekte gönüllü olarak çalışan. Bu anlamda bizim derneğimize başvurabilirler. E, biz her türlü desteği oluruz. Evet, ondan sonra hukuki sürecin başlatılması lazım. Ama velev ki oldu işte, e, evden eve de gitmek istemiyor. Artık bir şekilde koruma altına alınması lazım. İşte etkili koruma politikası da burada yok. Yani etkili koruma sistemi de. Yani bu çocuklar ne olacak? Nereye gidecekler? Yani e, yaşı on sekizden büyükse zaten devlet yurduna gitme gibi bir şansımız yok. E, işte e, sığınma evlerine gidebilirler. E, yeterli sığınma evi var mı? Ne kadar gidecek? Ya da orada nasıl devam ettirecek hayatına? E, orada insani şartlar devam ettirmeye uygun mu? Bunların hepsi tartışmalı konular. E, bu anlamda da hani şikayet etsem ne olacak ya da e, herhangi bir şey çıkmaz, bana tekrar zarar verebilir diye korkmasınlar. E, muhakkak bir hukukçuya başvursunlar. Yani birçok örgüt var. Bizim derneğimizde başta olmak üzere yani birçok kadın örgütü var arkalarında duracak. E, o sebeple kesinlikle çekinmesinler, ortaya çıkarsınlar. Çünkü bunlar gizlendikçe failler daha çok cesaret alıyor. Hani yaptım, bunu işte şantaj yaptım, e, fotoğraflarını aldım, şikayet de etmedi, bana hiçbir şey olmaz. Zaten e, görüyorsunuz yani bu e, ifşa olanların çoğunun beyanlarında e, bize zaten bir şey olmaz, benim başıma bir şey gelmez dediklerini görüyorsunuz. Yani bizi tutamazlar.
Ama şimdi şimdi çok şimdi çok korkuyorlar. Çünkü belki de devlet beni yargılasın diyecekler. Çünkü sokakta e, bu iş bu hale dönecek.
Evet.
Fakat bunun bir de tehlikeli başka bir boyutu var. E, birilerinin birilerine iftira atma olasılığı da hedef göster.
Evet.
Çünkü bir soruşturma ya da araştırma aşaması da yok. O böyle mi dediğin zaman hurra e, gidiyor. Belki de hiç alakası yok.
Dünya basını da yansıdı biliyorsunuz. O e, Semih'e benzeyen bir çocuk, e, çocuğa olmadık hakaretler yapıp tehditler ediyormuş. Gördünüz mü bilmiyorum. E, fiziksel olarak benzeyen.
Evet.
Yani o yüzden e, biz e, bu konularda tabii tehlikeli sulardayız. E, o anlamda biraz önce de söylediğim gibi yani halk e, kendi adaletini kendisi sağlamasın. Yani bunları tespit etsin, kolluk güçlerine haber versin, savcılığa şikayet etsin. E, ve e, yani biz e, bu şiddete uğrayan kadın ve kız çocukları için de yine aynı şeyi söylüyorum. Yani bir şey olmaz demesinler, bir şey çıkmaz demesinler. Bakın inanın başvuranların, yani ön görüşme yaptığım insanların çoğu diyor ki yani başvursak ne olacak? Bir şey çıkmayacak ki, ceza almayacak ki, ceza alsa indirim uygulayacak ya da işte tutuklanmazsa bana yine zarar verecek, aileme zarar verecek, tehdit ediyor. Yani o yüzden e, korkmasınlar. E, biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. Arkalarındayız her zaman.
Peki e, burada mesela şantaj suçu e, nedir? Yani cezası nedir? Tehdit etmek, şantaj e, ve aynı zamanda birisinin mahrem görüntülerini saklamak ve kullanmak ne anlama gelir?
Yani şimdi şantaj suçu e, herhangi bir e, zarar vereceğini söyleyerek ve bir kişiyi e, tehdit etmek. E, ceza kanunumuzda şantajın da tehdidin de e, cezası e, düzenlenmiş durumda. E, az cezaları da yok aslında bakarsanız. E, bu anlamda birisinin görüntülerini e, belli tehditlerle ele geçirmek, bunları yaymakla tehdit etmek, bunların hepsi şantaj suçunun içerisine girer. E, bu anlamda e, hani suç oluşturmaz diye düşünmek ya da bana bir şey olmaz diye düşünenler e, hiç öyle düşünmesinler. Yani e, korksunlar. E, hele ki şu andaki toplumsal baskıdan dolayı ben daha fazla ceza, daha ağır cezalar vereceğini düşünüyorum. Maalesef ülkemizde artık böyle. Yani siz de ifade ettiniz. Yani işte ilk önce salınıyor, sonra e, sosyal medya baskısıyla tekrar. O yüzden şu anda da ben e, cezasız e, kalacaklarını düşünmüyorum. Yani e, bu gerçekten kamuoyunda büyük bir e, etki yarattı, e, tepki yarattı. E, böyle birçok mağdurun çıkacağını düşünüyorum. İnşallah çıkmaz tabii ama birçok mağdurun da çıkacağını düşünüyorum. E, ve bu cezaları, yani ceza kanunu düzenlenmiş dediğim gibi şantaj, tehdit suçları.
Bu, bu arada
E, alacaklarını da düşünüyorum.
bu arada şöyle bir sorun da çıkacak ortaya, o konuda ne düşünüyorsunuz? Şimdi e, diyelim ki rock müzik dinleyenler, heavy metal müzik dinleyenler, ona göre saçını uzatan, küpesini takan ya da akşam iki tane bira içen gençler de şimdi sokaklarda iktidar da hedef gösteriyor. Sapkın muamelesi, sapık muamelesi e, görmeye başlayacak. Az önce Ali getirdi, onu da gösterelim. Sizin söylediğiniz mesele. Şimdi bu çocuk e, katil. E, bu intihar etti. Artık aramızda yok. E, ona benzeyen sizin dediğiniz çocuk da bu garibim, hiçbir e, şey yok. Üstelik zaten öteki ölmüş, yani olma şansı da yok. E, kız arkadaşıma sizi ne zaman haberlerde görürüz, seni ne zaman aynı durumda görürüz diyorlar. Bana katil muamelesi yapıyorlar diyor. Bu aynı zamanda ironik bir örnek aslında toplumun gösterdiği.
Evet.
Ama şimdi çıkıp da e, biz gençlerimizi e, işte bu bataklığa bırakamayız demek teorik olarak e, kulağa hoş geliyor ama pratikte öyle değil ki. Yani her rock müzik dinleyen, efendime söyleyeyim e, her siyah giyinen, her içki içen vesaire, bunların e, hepsine sokakta e, bir tırnak içerisinde muhafazakarlık e, savunusu açısından bir fırsata dönüşme ihtimali de var. Yani işin ideolojik boyutu da var.
Evet.
Bu sistemin yarattığı ya da dünyanın bugün içinde bulunduğu durumun yarattığı e, tablo ile insanların hayatındaki mahremiyet e, yaşam biçimleri arasında bir problem oluyor. Ne söyleyeceksiniz bu konuda?
Yani bu ayrışmacı e, söylemleri biz zaten yıllardır duyuyoruz. E, şimdi de çeşitli yönlerden, yani işte dediğiniz gibi işte metal dinleyen, saçı uzun olan vesaire gibi ayrıştırmacı politikaları görüyoruz zaten. Ama burada toplumun tabii ki daha olaylara karşı daha itidalli olması, daha sağduyuyla yaklaşması lazım.
Ali kaldı. Hı. Evet.
Yani biraz daha mantık çerçevesinde, yani biliyorum zor, zor süreç Süreçlerden geçiyoruz. Her gün yeni bir olayla karşılaşıyoruz. Bu ayrımcılığa ilişkin, e, şimdi biraz konumuzdan farklı ama yani geçen hafta mesela, e, Sağlık Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kamu spotu.
Hı hı.
Şimdi yani her alanda bir ayrıştırma yapılıyor. Şu anda da Sağlık Bakanlığı kadınları vajinal doğum yapan kadınlarla sezaryen doğum yapan kadınlar olarak ayrılıyor, ayırıyor mesela.
Hı hı.
Şimdi bu aslında, bu da mesela büyük bir risk biliyor musunuz? Kadına karşı şiddet konusunda da büyük bir risk. Çünkü neden? İzlediniz kamu spotunu. Orada sezaryen doğum yapan kadına nasıl gösteriliyor? Yetersiz. Değil mi? Başarısız, beceremedi. Şimdi bu toplumda bir algı oluşturuyor. Şimdi biz bu algıları hep biz oluşturuyoruz. Bizim söylemlerimiz oluşturuyor.
Ayrıca şu, bu da, bu da bir şiddet. Bu, bu da bir şiddet.
Tabii şiddet. Şiddet. Tabii ki şiddet. Yani devletin kadının bedeni üzerinde, e, söz söyleme hakkı bu denli mümkün değil, olamaz. Daha önce neye karıştılar? Kadınların kıyafetlerine karıştılar. Kadınların toplum içerisinde kahkaha atmasına karıştılar. İşte gülemez kadınlar dediler. E şimdi kadınların doğum şekline karışmaya başladılar. Değil mi? Yani bu ayrımcılığı biz toplumun her alanına yansıtıldığını görüyoruz. İşte kişilerin kıyafetleri, siyah giymesi, saçını uzatması, küpe takması, alkol kullanması, bunlar yavaş yavaş yavaş, e, her alana, e, şey yapıyor, e, yayılıyor.
Sirayet.
O anlamda, o anlamda yani toplumun buna, e, tepki vermesi lazım. Bu ayrıma tepki vermesi lazım.
Tabii toplumun zayıf an, zayıf anından faydalandıkları için bir başka
Kesinlikle. Yani işte orada bir, e, linç kültürüne, e, onlar da biraz ateşe odun taşıyorlar. E, o linç kültürüyle birlikte, e, işte gördüğünüz yerde işte saçı uzun, sen de, e, katilsin, sen de şöylesin. O satanizm zamanlarında da, e, çıkmıştı eskiden uzun saçlılara, e, işte sen kedimi kesiyorsun vesaire, metal müzik dinleyenlere, e, demek. Yine aynı şey, aynı, e, döngünün içerisindeyiz ama işte bunun sebebi, e, bu, e, dildeki, yani, e, devletin makamlarının dilindeki ayrıştırmacılık. Yani her alanda bir ayrıştırmaya gidiliyor. Her alanda ayrıştırmaya gidiliyor. Yani o anlamda burada da bir yine aynı ayrıştırmayı, e, görüyoruz. Daha bütüncül yaklaşmalıyız. Yani daha birbirimizle birlik olmamız lazım ki bunların üstesinden gelebilelim.